Son günlerde tekrar artan İsrail saldırılarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela dün bir hocam kendisine ait televizyon kanalında savaşın sorumlusunun Hamas olduğunu, daha önce de olduğu gibi ilk füzeyi onların attığını ve İsrail'in de kendisini savunma hakkını kullandığını söyledi. Bu konuda siz nasıl düşünüyorsunuz? Bebekleri, çocukları öldüren İsrail suçsuz da mazlum Filistinliler mi suçlu? Şimdi bu konularda yani şu başlattı, bu başlattı diyebilmek için bilgi sahibi olmak lazım. Bizim bu konuda bilgi sahibi olmamız mümkün değil. Ama orada İsrail'in tabi bir ezici bir üstünlük sağladığı teknolojik olarak ortada. Karşı tarafta karşı tarafa da haksızlık yaptığı, zulüm yaptığı da ortada da Yalnız yanlış olan şu. Biz öyle bir hale geldik ki düşmandan medet umuyoruz. Böyle Müslüman mı olur? Birleşmiş Milletler efendim neden kabul? Ya Birleşmiş Milletler gayrimüslimlerden oluşuyor. Sen senin iyiliğini ister mi? İsrail'e hangi nasihatte bulunacaksın? Adam düşman olarak biliyor. Senin adam olman lazım. Müslümanlar ayakta durabilmesi lazım. E peki bu bilgi birikimiyle hangi Müslüman ayakta durabilir bana söyler misiniz? Onun için Müslümanlara bakın. Bakın bütün Müslümanlara problemlerinin çözümünü kafir dedikleri, gayrimüslim dedikleri kişilerde araştırıyorlar. Çünkü kendi hiç kimsenin kendi geçmişine, kendi şeyine güveni kalmamış. Bu şey Kur'an meali bile bu hale getirildikten sonra ne bekliyorsunuz? Onun için Müslümanlarda çok ciddi değişime ihtiyaç var. Çok ciddi ıslaha ihtiyaç var. Mesela şeyden Filistin'den, Gazze'den bir ilim heyeti gelmişti. Vakıfta bir yarım saat mi ne kadar oturduk, konuştuk ve adamlar şaşırdı gittiler ya. Bir daha herhangi bir şey varsa bizi lütfen çağırın, toplantılarınıza çağırın falan diye. tabi çağırmakla olmaz kimi ne çağıracaksın. Vallahi şükür ki internet denen bir şey var. Bunun her tarafa ulaşmaya çalışıyoruz ama ne kadar ulaşabiliyorsak. Onun için asıl konu <laughs> Bir insan şey yapar da düşmanını suçlarsa vallahi ben onu aptal derim. Hiç kusura bakmayın. Ya düşman zaten şey iyi olsa düşman olmaz. Düşman ne suçluyorsun? Çalış, adam ol. O zaman bakacağına baksana neler nasip ediyor.